Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz Türkçe kitabımızın iki yüz doksan sekizinci sayfasındaki Kara Kutu dinleme metni. Şimdi önce yukarıdaki kısmı okuyalım. Diyor ki, metni vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek dinleyiniz. Öğretmeniniz metni dinletirken bazı yerlerde durup size metnin devamıyla ilgili sorular yöneltecektir. Onun için dinlerken ne yapacağız? Dikkatimizi vererekten dinleyeceğiz çocuklar. Evet, dinlemeye başlıyoruz.
Sekizinci tema. Bilim ve teknoloji. Kara kutu. Sincap hızla ağaca tırmandı. Tarla faresi taşların arasına gizlendi. Kaplumbağa başını kabuğunun içine çekti. Uzaklardan gelen ses gittikçe yaklaşıyordu. Kirpi toprak yuvasından başını uzattı. Ne oluyor böyle? Nedir bu gürültü? Diye seslendi. Çabuk saklan diye bağırdı sincap. Bir insan geliyor. Amma da çok ses çıkarıyor dedi kirpi. Hiç böylesini duymamıştım. Bir kişi olduğuna emin misin? Sanki birçok kişi gibi geliyor bana da. Bir tek kişi bunca sesi nasıl çıkarır? Dedi kaplumbağa. Yalnızca bir adam görünüyor, dedi sincap. Böyle bağırdığına göre de bir sorunu olmalı.
Evet çocuklar, acaba sizce bu kadar gelen kişi bir kişi mi yoksa birden çok kişi mi geliyor sizce? Evet, tahmin yürütelim. Acaba ormandaki hayvanlar yanılıyorlar mı? Çok kişi mi geliyor acaba? Evet, bakalım devamında ne diyecek? Hmm.
Saklanın çabuk, yaklaşıyor. Artık zaten kendi seslerini bile duyamaz olmuşlardı. Bütün hayvanlar susup yuvalarına çekildiler. Adamın geçip gitmesini, bu gürültünün de sona ermesini beklediler. Oysa yavaş yavaş yürüyerek gelen adam tam da oraya, ağacın altına oturuverdi. Elinde küçük bir kara kutu vardı. Aslında bütün sesler de o kara kutudan çıkıyordu. Ama hayvanlar bunun böyle olduğunu bilemezlerdi.
Evet çocuklar, acaba bu kara kutu ne olabilir sizce? Evet, tahminlerinizi bekliyorum. Evet, bazı arkadaşlarınız doğru söylüyor. Evet, bakalım ne olabilir? Dinleyelim.
Ses bangır bangır yükseliyor, koruluğun derinliklerine yayılıyordu. Tüm hayvanlar kulaklarını tırmalayan bu sesten uzaklaşmak için yuvalarında biraz daha derine çekildiler, biraz daha büzüldüler.
Oysa adam hiç de rahatsız gibi görünmüyordu. Elindeki kara kutuyu yere bırakmış, ellerini ensesinde keyifle kenetlemiş oturuyordu. Az sonra da uzanıp yattı yere. Koruluktaki tüm hayvanlar adamın sonunda yorulacağını, böyle garip sesler çıkarmaktan vazgeçeceğini umuyorlardı. Ama nerede? Ses arada çok kısa bir süre kesiliyor, sonra hemen gene başlıyordu. Uzunca bir süre geçti. Sonunda adam doğruldu, kalktı ve yürüyüp gitti. Gözcü sincap, "Oh, çok şükür işte gitti," diye seslendi diğer hayvanlara. Yuvalarından çıkan hayvanlar rahat bir soluk aldılar. "Neyse ki sesini de alıp götürdü," dedi tarla faresi. "Umarım bir daha gelmez," dedi kirpi. "Doğrusu şu insanlar çok garip yaratıklar," dedi kaplumbağa. "Seslerini bir kutuda biriktirip saklıyorlar. Sonra da bizim rahatımızı kaçırmak için gelip burada boşaltıyorlar. Aynı çöplerini boşalttıkları gibi." Ayla Çınaroğlu.
Evet çocuklar, metni dinlediniz. Eğer anlamadığınız noktalar olursa tekrardan dönüp bir kez daha metni tekrardan dinleyebilirsiniz. Şimdi metni izlediğimiz dinleme metni ile ilgili sorulara geçelim. Birinci etkinliğimizde diyor ki metnin konusunu yazınız demiş. Çocuklar düşünelim, metnin konusu ne olabilir? Metnin konusu değil mi? Evet, hayvanların yaşam alanlarını saygı duyulmamasından bahsediyor. Çünkü her hayvanın kendine ortamında özgür bir şekilde yaşamaya ihtiyacı vardır. Nasıl ki biz kendi evimizde gürültü, patırtı veyahut da bizi rahatsız eden, o evimizin ortamını rahatsız eden şeylerden rahatsız, e, hoşlanmıyorsa, hayvanlar da aynı şekilde kendisini rahatsız eden ortamlardan hoşlanmazlar. Değil mi? Onun için konumusu nedir? Okuduğumuz metnin konusu hayvanların yaşam alanlarına saygı duyulmaması. Bundan bahsediyor. Diğer etkinliğimizde diyor ki aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Demiş birinci A metninde diyor ki ormandaki hangi hayvanlar yaklaşan bir sesten dolayı tedirgin oluyorlar? Düşünün çocuklar, hangi hayvanlar vardı? Evet, sincap vardı, kirpi vardı. Ne burada? Kaplumbağa vardı ve tarla faresi vardı. Evet çocuklar, burada da zaten cevapta da onu söyleyeceğiz çocuklar. Cevabımızda ne diyeceğiz? Kaplumbağa, kirpi, sincap ve tarla faresi tedirgin oluyor diyoruz. Evet, bir diğer soruda adam gelip nereye oturuyor? Evet, adam nereye oturuyordu hatırladınız mı? Evet, bir ağacın altına oturuyor. Bak gördünüz mü değil mi? Adam, o zaman cevabımızda ne olacak? Cevabımız da aynı kısa bir şekilde bir ağacın altına oturuyor diyeceğiz. Evet. Bunu yazıyoruz. Çocuklar bunları yazarken, çocuklar yazarken Tabii yazınızda daha önceden çözdüyseniz tamam, ama çözmediyseniz bu metinle birlikte çözüyorsanız ne yapıyorsunuz? Durduruyorsunuz. Daha sonra cevabını yazıyorsunuz. Evet. Bir diğer yüksek ses nereden çıkıyor sizce? Evet. O elindeki ne olabilir çocuklar? Yüksek ses elinde tuttuğu ne olabilir? Evet. Yüksek ses radyodan çıkıyor çocuklar, değil mi? Elindeki radyodan oradaki müzik sesi veyahut da konuşmalar, birçok konuşmalar. Demek ki e, hayvanların yanlış anladıkları o neymiş orada hatırlayın değil mi? Bu birçok işte ne diyordu hatırlarsanız, korkudan kaçıyorlardı, başka insanlar mı geliyor derken. Demek ki radyonun içerisinde başka e, insanların konuşmaları da geçtiğinden dolayı değişik değişik değil mi? Onları kendilerine başka insanlar da var zannediyorlar. Evet. Buradaki demek ki yüksek ses radyodan çıkıyor. Bir diğer soru, hayvanlar sesten iyice uzaklaşmak için ne yapıyorlardı? Hatırladınız mı? Çok yüksek ses, gürültü duyunca ne yapmışlardı? Çok korkmuşlardı. Bazıları kabuklarına çekilmişti. Neydi? Bazıları da yuvalarının ta içlerine kadar, derinlerine kadar çekiliyordu değil mi? Evet, cevabımız da bu şekilde olacak çocuklar. Hayvanlar yuvalarına da daha derinlere ne yapıyorlardı? Çekiliyorlardı. Bir diğer soru, hayvanlar hangi konularda insanlardan şikayet ediyor? Diyor. Evet, hangi konularda en son kısmında söylüyordu, hatırladınız mı? Bizleri işte ne yapıyordu? Çok rahatsız ediyor diyordu ortamımızı, değil mi? Ee, çöplerini buraya boşaltıyor diyorlardı. Bizi rahatsız ediyorlardı. Evet, zaten bizler de onu yazacağız çocuklar. Çöpleri onların yaşam alanlarına boşaltmalarından ve onları rahatsız etmelerinden şikayet ediyorlardı çocuklar. Evet, gerçekten de çocuklar ne yapıyorlar? Özellikle piknik alanlarında, değil mi? Mesire alanlarında piknik yapıldıktan sonra orayı temizlememiz gerekiyor. Çünkü orada bizden sonra yaşayan birçok canlılar var. O canlıları ne yapacağız? Yuvalarını kirletmeyeceğiz. Ortamlarını kirletmeyeceğiz. Evet. Bir diğer üçüncü etkinliğimizde diyor ki metindeki olayları sırasıyla anlatınız. Metindeki olayları oluş sırasına göre anlatınız demiş. Metindeki olayları anlatırken önce, bakın burada çok önemli. Şunun altını çizelim. Bakın neymiş? Önce, ilk önce başlarken önce olacak. Önce diye başlayacağız. Ardından ikinci metni anlat, şeyi anlatırken sonra diye başlayacağız. Şimdi birazdan altını çizeceğim zaten çocuklar, görürsünüz. Daha sonra diye devam edeceğiz. En son bitirirken de en sonunda şeklinde bitireceğiz. İşte bu ifadeleri kullanmayı unutmayacağız metni e, oluştururken. Şimdi hatırlayın hikayemizde neler vardı? Hikayemizde anlatırken neler vardı? Evet. Şimdi izliyoruz çocuklar. Şimdi burada baktığımızda bakın önce diye başlıyor. Bakın gördünüz mü? Bakın önce burada kelimesi önce diye başlayacağız. Burada da önce diye. Önce uzaklardan bir ses geliyor. Evet. Bunun üzerine hayvanlar tedirgin oluyor ve yuvalarına saklanıyorlar.
Bakın şimdi sonra diye başlayacak. Sonra, sonra adam elindeki kara kutuyla hayvanların olduğu yere geliyor ve ağacın altında dinleniyor. Ya da orada değil mi? O, o müziği dinliyor orada. Hayvanlar bu seslerden rahatsız oluyorlar. Evet. Daha sonra, bakın burada ne var? Bak gördünüz mü? Daha sonra var. Daha sonra, daha sonra adam oradan gidiyor ve sonunda, bakın burada da en sonunda, bakın gördünüz mü? Sonunda kısım var. Sonunda, sonunda hayvanlar yuvalarından çıkıp rahat bir nefes alıp insanların bazı davranışlarından şikayetçi oluyorlar. Evet, zaten bak gördünüz mü? Çocuklar, bir metni anlatırken önce, sonra, daha sonra ve sonunda kelimeleri ne yaptık? Kullanaraktan bu metni biz anlattık. Evet, bu sıralamayı eğer takip ederseniz bize aynı zamanda bir olayın oluş sırasında bize bu sıralama verir. İlk önce, önce, sonra, daha sonra ve en sonunda şekliyle başlıyorsa sıralamayı bu şekilde bize metinde verilen bir soru verildiyse veyahut da bir e, test yapıyordunuz ya da bir sınav yapıldıysa orada bize sorulduğunda biz bu sıralamayı hiç unutmayacağız. Önce, sonra, daha sonra, en sonunda şeklinde bitirmiş olacağız çocuklar. Evet. Şimdi metnimizin diğer kısmından kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi diyor ki teknolojiyi kullanan insanların başka insanlara ve canlılara verme, e, zarar vermemesi için neler yapmaları gerektiği hakkında düşüncelerinizi yazınız demiş. Evet, ben de şöyle bir şey oluşturdum çocuklar. Tabii sizler farklı düşüncelerinizi de yazabilirsiniz. Başka canlılara zarar vermemek için teknoloji yerli yerinde kullanılmalı. Diğer canlıların yaşam alanlarına müdahale edilmemelidir. Bozulan cihazlar çevreye atılmamalıdır. Değil mi? Evet, çevremizde en fazla zarar verilenlerden bir tanesi de örnek mesela değil mi? Çok da bitiren, bitiren, bitirilen piller mesela doğaya çok büyük zarar veriyor. Poşetler büyük zarar veriyor. Değil mi? Atık maddeler olarak kullanılan cam olsun, değil mi? Mesela yine aynı şekilde kola kutuları, plastikler, bunlar çevreye çok büyük zararlar veriyor. Şimdi yazıdaki e, yazdıklarınızı destekleyen bir resim demiş. Burada ben kendime göre bir resim buldum. Buradaki resimde ne yaptım burada? Gördüğünüz gibi e, e, resimde ne var? İçerisinde bir dünya var. Dünyadaki bu gördüğünüz nedir? Evet, fabrikalar. Fabrikalardan bakın ne kadar kirli dumanlar çıkıyor. Zehirli gazlar çıkıyor. Ağaçlara bakın kesmişler. Burada hiç ağaçlar da kalmamış. Gördüğünüz gibi. E, denizlere bakıyorsunuz. Denizlerin içerisinde araba lastikleri, kola kutuları, değil mi? Yiyecek artıkları, pet şişeler. Bakın bir sürü burada ne atıklar var. Dünya ne yapıyor? Bu durumundan dolayı çok üzgün ve ağlıyor, değil mi? Burada gördüğünüz gibi böyle bir resim ben e, internetten buldum ve size göstermek amacıyla buraya yerleştirdim.
Evet, bir sonraki şey etkinliğe geçiyoruz. Diyor ki aşağıdaki e, karikatürleri inceleyiniz. Karikatürlerdeki verilen mesajlar hakkında e, bir konuşma hazırlayın diyor. Evet, resimleri inceleyelim. Evet, iki tane burada karikatürümüz var. Birinci, e, birinci e, resimde ne diyor? Bakın gördüğünüz gibi bir balık var. Balığın şu şekilde biraz daha büyütelim. Evet. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi balık var. Balığın gör, ne var? O ortam o kadar çok kirli ki, su o kadar çok kirli ki gördüğünüz bakın burada e, yer altına giden petrol borularında sızmalar var. Değil mi? Atıklar suya sızıyor. E, ölmüş balıklar var, kılçıkları var. Burada şişeler var, lastikler var, teneke kutular, ayakkabılar bak görüyorsunuz. Hayvan bu ortam içerisinde oksijensiz kaldığı için, su çok kirlendiği için ne yapmış? Bir burada pet e, şeyin içerisinde, bidonun içerisinde onunla hava alma şey yapıyor. E, buradaki e, inen ne yapmış? E, dalgıç da onun bu durumu gördüğünce şaşırıyor değil mi? Gördüğünüz gibi. Evet, böyle bir karikatür resmi var. Evet, bir de sonraki resme bakıyoruz. Bir sonraki resimde bakın ne yapmış? Atık suları, değil mi? Fabrika atık sularını burada boşaltıyor. E, kirleniyor. Kirlendikten sonra bakın burada birçok hayvan ne yapmış? Zehirlenmiş, ölmüş havasızlıktan dolayı. E, burada yine aynı şekilde yerde de aynı şekilde bak birçok burada ne var? E, su kirliliğini oluşturan maddeler yeri kirletmiş. E, bir dalgıç ise hayvanları kurtarabilmek için bakın çantasının içerisinde hava tüpleri var değil mi? Hava tüplerini tabii bir, bir gerçek değil. Böyle bir şey olaması mümkün değil. Bir karikatürdür. Karikatürlerde böyle gerçek olmayan ama mesaj verir değil mi insanlara? Burada da ne yapmış? Her balığa ayrı ayrı burada hava tüplerini ağızlarına geçirekten onların yaşamalarını sağlamak için onları geç, e, ağızlarına takıyor. Bakın bunların hepsinin durumunu görüyorsunuz. Evet çocuklar, e, metnimizi burada bitiriyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka konuda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.